Videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Sezon başlayalı tam bir gün oldu. Ve birazcık kastım şu an. Usta 3'teyim. Karşımıza gelen rakipler de kesinlikle nihai şampiyondan seçilip atılan rakipler. Yani bizim gibi nihai şampiyona çıkıp ondan sonra sezon yenilendikten sonra burada olan rakipler. Gördüğünüz gibi zaten 533.lüğü var. Aynı desteğiyle devam ediyorum ama bu sezon biraz sıkıntılı çünkü yeni gelen şövalye evrimiyle de birlikte bu sezon pek kraliyet devinin metası olmadığı gibi karşı tarafta çok anti. Zaten evrimli şövalyeye karşı oynayacağız. Onu da göreceksiniz ilk maçtan. Evet. Başlayalım abi kraliyet deviyle, çıkalım arkadan. Arkadaşlar bu arada abone olan, beğeni atan herkese çok teşekkür ediyorum. Ama izlenme oranlarına mesela bakıyorum. İzlenmelerimiz gayet iyi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için ama abone olan kullanıcı sayısı izleyicilerin içinde sadece %15 kadar. Yani %85 sadece izliyor ve abone olmuyor. En azından abone olun ki zaten oyun iyice artık para yatır kazana döndü. Bize de bir motivasyon kaynağı olsun video çekmek için. Aa, Anka kuşu çıktı, hayret. Ulan tek atsan ne olurdu onlara be. Çıkalım abi en arkadan. Fazla kart attırmak zorunda bıraktık onu zaten. Felaket kulesi dönmüş mü? Dönmüştür. Ama varilimizi harcayabilir miyiz? Aslında harcayamayız şu an ya. Evet. Harcayamayız şu an. Şöyle ortadan basalım abi. Tamam. O kuş çık. Uy, çok güzel. Tamam. Burada büyük ihtimalle oyun koptu. Ruhu artık atsak da yetişmez. Tamam, çok güzel hasar verdik. Daha buradan toparlayamaz. İlk palayı rahat yendik. Palayı rahat yendik. Şöyle son bir dakika olduğu için bir atak deneyeceğim. Tamam, düşündüğüm gibi gayet iyi. Gayet iyi. İki vuruş yapar mısın daha? Bir vuruş. İkincisi gelmedi. Olsun. Güzel. Güzel değil yani aslında da ne yapalım? Güzel diyoruz. Oduncuyu feda etmek zorunda kaldım. Tomruğunu elinden çıkardı.
Bir vuruş daha yapsan orada. Evet, yaptıramadık bir vuruş daha. Kuşu önde bekletip şöyle bir çıkalım. O balıkçı vurur mu? Nerede be abi? Nerede? Kraliçenin özelliğini basmamak için çok direndi de bastıracağım onu. Farkında mısınız? Hala inatla oyunu bırakmıyor ya. Ne yapacağım? Beni mi yeneceğim mesela? Tebrik etmeye falan gerek yok. Bu adamı şimdi nesini tebrik edeceksiniz? Zaten yenildiğini kabul edeceksin kardeşim. Yenildiğin zaman bırak maçı. Ha, icap etmez. Boşuna oynuyorsun şu an. Neyse tamam. Daha ilk maçtan böyle şeyler olabilir. Ryan 2001 geldi. Yani eleman 22 yaşında galiba. Evet. Müthiş bir atakla başladım. Ana kulesini açtırmaya çalışırsa hasar yesin diye önüne oduncu atıyorum. Hani şuraya falan bir kart atıp da ana kulesini açtırırsa diye. Açtıramadı. Şöyle biraz önden atayım yoksa sıkıntı çıkıyor. Kaleye de zıplıyor ya. Şu an zıplamayacak mesela. Bizim balıkçı orada yaşar mı? Bas abi önüne. Çünkü kartın ismini unuttum ya. Gay kartı olan neydi arkadaşlar? Eşcinsel kartı olan. Elektro dev ya. Büyük ihtimalle Elektro dev oynuyor çünkü. Bizimki gerçekten vuramadı mı orada? Bir yanlışlık mı oldu yoksa? <clears throat> Tamam, güzel. Kaleye biraz az vursun. Gene vurdu gerçi de. Bence güzel bir alev topu. Bu arada nerf geldi Kraliyet Devi'nin arkadaşlar. Şu an nerfli yani. En çok evrimler arasında şu an en kötüsü oldu. Maalesef. Herhalde ben satın aldım diye böyle oldu ama evrimi. Gerçi satın almadım da etkinlikten hallettim. Belki yıldırımı falan vardır ama yapacak bir şey yok. O yüzden balıkçıyı biraz geç atarız sadece.
Bu arada o fişekçi öldü mü? <clears throat> Vur artık ikinciyi ha. Sonuncuyu da vurdum, bitirdim bu işi bence. İyi oyundu. Boşuna devam etme, zaten 12 saniye kalmış. Bir şey yapamazsın. Rakibi tebrik ettik gülerek. O anlamıştır. Yani ikinci maçımızı da aldık. Büyük ihtimalle şu an şampiyon ligine ya çıktık ya da bir maçımız mı kaldı emin değilim. Çıktık diye biliyorum ama yanlış olmasın. Çıkmışız. Şöyle hemen sandığı açıyorum. Evet. Bir maç daha atalım. 3 maç olsun. Mario Du Lider diye bir oyuncu geldi. İspanyol. İspanyol olduğu için bunu yeneceğiz arkadaşlar. Rahat olun. Ana kuleye daha fazla vurmasın. Fazla hasar yiyerek. Yani iyi başlamadık ama en azından iki taraftan ataktayız. Belki bir taraftan hasar verebiliriz. Balıkçı çek onu. Hayatında bir işe... Nerede yarayacağım be abi? Çok. Senden biz fazla şeyler bekledik. Kusura bakma. Ana kulemi açtıracağım. Tamam, açtık. Şöyle arkadan çıkıyorum abi. <clears throat> Neyse, videoda küfretmeyeyim şimdi. Bu oyuna çok acıyorum ama onu da söyleyeyim yani. Böyle bir garibanlık, böyle bir korkaklık. Evet. Belki kasırgası falan vardır. Yo yo, vurdurmayız. Şöyle bir basalım, bir hızlı bir atak. Aynen. Allah aşkına o fişekçiyi öldür. Çok istiyorum.
<clears throat> Adam ağır anti ama yine hatırı sayılır bir hasar verdik. Kart atmak zorunda bırakalım. Olmadı 3 taca gideriz bir şey atmazsa. <clears throat> Tamam. Yapacak bir şey yok şu anlık. Of, ne yapayım? Yani rahat yendik bence. Bu antiliğe rağmen. Gereken emojiyi atalım. Tebrik edelim. O tebriğimizi almıştır. Evet arkadaşlar, toplamda 3 maç attık ard arda. Üçünü de yendik. Bu arada aklınızda bir şüphe kalmasın. Yani meta'ya karşı oynuyoruz zaten. Karşımıza gelen rakipler üçü de anti. Şöyle göstereyim ben size. Hepsi de nihai şampiyon oyuncusu. Onu da göstereyim. Yani meta'ya karşı oynadığımızı anlayın diye söylüyorum. Biz de geçen sezonu bu arada şu kupada, yani gene derecede kapattık. Dünyada ilk 5000 içerisinde kapattık. Yerelde de ilk 60 içerisinde kapattık. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada son bir şey daha ekleyeyim. Bilerek videonun sonunda söylüyorum ki gerçekten bizi böyle hani severek izleyenler duysun. Ben video çekmeyi zaten hani çok uzun bir süre daha planlamıyorum. İzlenme durumuna göre devam edeceğim. Ama en azından beni izleyenler nihai şampiyon olsun istiyorum. Yakında bunun için bir video yapacağım. Hani böyle 3 taktikle 5 taktikle nasıl nihai şampiyona çıkarsınız. Gereken her şeyi anlatacağım size. Ondan sonrasında da destenize göre, yani sizin levellerinize göre bir deste yapıp size bu işi ondan sonra devam ettireceğim. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğeni atarak siz de bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.